Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayımızla D L S yirmi dört'e hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümidi, sen ne yaptın?
Sağ olasın dayı, ben de iyiyim dayı. Kaç like bekliyoruz?
on beş bin like bekliyoruz. Yardırın gelsin gençler.
Gençler, bum dedi gol ekranımız geldi ve geçen hafta yorumlarda en çok Van Dijk'ı yazmışsınız. Ve ayıların ayısı, öküzlerin öküzü Van Dijk geldi. bir doksan üç boyu var, sağ ayak, e, doksan dört gücü ve doksan dört T K P ne lan? Tepkisi var görmüş olduğunuz gibi.
Tepkiymiş tepki.
seksen hızı var. Mükemmel bir stoper gençler. Van Dijk'a da hoş geldin diyoruz. Böylelikle takımımız gittikçe oturmaya başladı. Mbappe, Haaland, Ronaldo, Neymar, Messi ve bir de Van Dijk geldi. Yorumlara yazın gençler. Gelecek bölüm hangi dünya starı kaleciyi alalım? Kaleci gelecek haftaya. Yazın yorumlara. Gelecek bölüm hangi kaleci gelsin? Şimdi ma.
Maça.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi videoyu durdurup dayımızın takımını inceleyebilirsiniz. Şimdi birazdan bir daha göreceğiz. Mükemmel bir atmosfer var statta. İki tarafta hazır. Geçen hafta biz kazandık. Dayımız Rüdiger'i getirmiş seksen dört.
Yok, Neymar geldi.
Hadi bakayım. Neymar gelmiş, Rüdiger gelmiş.
Neymar.
Mbappe, Haaland bizim takımda bu şekilde gençler. Haydi bakalım maç başlasın. Dayımız da Rüdiger, Neymar iki tane takviye yapmış. Ama isterse bütün on bir dünya starı olsun kazanacağız.
Ya kazanırsınız da ne kazanırsınız kardeş?
Van Dijk, Mbappe gönderdi şimdi. Haaland, Haaland, Haaland!
Lan o
Gol sandım.
kaleyi tutsak oldu.
Gol sandım.
<laughs> Kaleyi tutsak oldu yani.
Gol sandım lo. Güzel başladık maça.
Haydi oğlum.
Şimdi şuradan Messi.
Haydi oğlum. Şuradan. Çok güzel.
Uçamadı. Britton ye oğlum.
Şuradan alırız.
Van Dijk oğlum. Hoş geldin be.
Şöyle oha.
Ronaldo. Erling Haaland. Güzel çekti topu.
Şuradan alırız. Salah.
Haaland. Haaland gidiyor. Haaland. İyisi diyor Haaland.
Şuradan
Haaland bütün takımı ipe diziyor.
atamıyor.
Bir gol gelmedi be Haaland.
Yemin ediyorum var ya, bütün takımı ipe dizdi hakikaten de. Oğlum mal mısınız? Mal mısınız lan? Satarım vallaha bak, şu, bu nasıl takım lan?
Şimdi haydi beyler Thomas.
Salah yürü kardeş. Yürü kardeş yürü.
Van Dijk sen içeride kal. Haydi Van Dijk. Helal lan Van Dijk.
Ya Allah Allah götüne.
Messi bıraktı şimdi. Haaland'a geçmedi. Haydi beyler. Bastırın beyler. Hadi Van Dijk. Aslanım benim. McGregor.
Abi güzel gol atak diyor. Nerede bu golleri ya?
Ronaldo. Bıraktık. Haaland da oynadı şimdi Mbappe, kimse yetişemez. Mbappe, Mbappe, Mbappe hava yolları. Kimse yetişemez Mbappe'ye ve golazo. Boom!
<coughs> <clears throat>
What you make what you
Arkadan kayan kim ya? Niye kayamıyor ya?
Kylian Mbappe.
Bak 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 bak.
What you do do do.
Hay mal vay.
Mbappe atıyor gençler, bir sıfır öndeyiz.
Haydi bakalım oğlum. Haydi bakayım. D L S'de bir sıfır falan hiçbir şey değil daha.
Dakika kırk.
Şuradan.
Selamünaleyküm dedik. Hocam ya! Bilerek önüme atlıyor. Ne?
Yemin ediyorum. Bıktık ya. Bıktık bıktık ya.
Ya bir izle dayı ya. Bir izle bak.
Bak bak. Gördün mü? Adamın ayak. Kardeş. Böyle bir şey olamaz ya.
Ya bir de Erdoğan'a yapmayın şunu ya. O Erdoğan için oynayacağız. Hadi beyler. Erdoğan için oynayacağız. Adamın bacaklarını kırdı. Orada adam geldi bilerek takılıp düştü üstümüze ya. Buna da ver kırmızı. Lan. Hı?
Güzel, Allah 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 Allah.
O zaman şunu bir yelesin. Biz de o. Messi araya girdi. Dağıttık onları. İlk yarı bitiyor ya. Olmadı ama ya.
Böyle bir şey olamaz ya.
Haydi beyler.
Allah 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 Allah. Hadi kardeş bir toplanın la.
Şimdi Mbappe.
Karşıda rakip rakip bile yok la.
Haaland geçmedi. Ronaldo. Haaland aldık Van Dijk. O da bıraktı şimdi Ronaldo'ya. Ronaldo topu koparamadı bir adımla be. Van Dijk mükemmelsin be. Messi gönderiyor. Erling Haaland o da gönderiyor. Mbappe hava yolları. Kopar oğlum o topu.
Lan nereye vuruyorsun oğlum? Şaşırma la.
Rüdiger.
Şaşırma la. Rüdiger misin?
Evet gençler güzel yere. E, Messi vuramadık.
Şuradan.
Aman aman Rüştü çok güzel. Şimdi Thomas gönderdi. Haaland dokun abim. Dokun abim.
Şuradan kardeş yapıştır. Haydi bakayım.
Van Dijk senin oğlum o.
Alırız.
Aman Van Dijk.
Alırız. Ve gol geliyor mu? Gol geliyor mu? Gol geliyor.
Şunu yapma Van Dijk. Çok kritik orada ya.
Van Dijk armut kardeş zaten. Armut armut Van Dijk. Bir bir yapıyoruz durumu. Sevinmiyoruz bile gençler. iki üç tane atmamız lazım şimdiye kadar. Ağzını burnunu kırayım ya. Bu nedir ya?
Çok kritik bir yerde bize gol yediriyorsun be. Yapma oğlum be.
Haydi bakayım. Allah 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 Allah. Allah.
Şimdi gençler Messi. Gördüm orada Haaland'ı. Haaland koşa, koşacağım abim artık bu sene. Van Dijk indir oğlum.
Şuradan çıkarız. Çok güzel. Ronaldo. Ronaldo gol geliyor. Ronaldo işte. İki top gençler. İki top. iki bir öne geçiyoruz. bir sıfır yenildiğimiz maçta iki bir öne geçiyoruz. Bak çok güzel. Haaland indiriyor. Ronaldo zaten yetişebilen yok Ronaldo'ya. Şöyle köşeye yavaşça plasemizi vuruyoruz. iki bir.
iki dakikada iki gol yedik.
Haydi bakalım. Allah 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 Allah.
Hadi Mbappe lan.
Allah Allah Allah.
Hadi Mbappe.
Adamı kırıştım.
Embo, Embo.
Düşmüyor düşmüyor. Kırıştım adamı.
Gençler iki iki geliyordu. Haydi şimdi bastırın.
Lan oğlum ya.
Çok güzel.
Allah Allah. Adama atıyorum, sen nereye vuruyorsun ya?
Gönder oğlum diyoruz.
Şuradan kardeş çok güzel.
Lan oğlum, lan oğlum.
Harikayız. Allah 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 Allah.
Van Dijk. Yok artık işte bu.
Şuradan o ah be. Ah be oğlum Ronaldo ya.
Oy, donduk, Ronaldo'yu izledik gençler.
<coughs>
McGregor gönderiyor şimdi.
Güzel vur kardeşim. Be şuradan alırız.
Hadi Ronaldo.
Şuradan.
Çok güzel cover kaç yaptık orada. Şimdi Ronaldo. Girin beyler içeri diyoruz.
Gel kardeş gel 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 gel.
Girin beyler içeri diyoruz. Pasımızı verdik şimdi Mbappe. O da oynadı ve gol.
<coughs>
Mükemmel bir gol geliyor. Erling Haaland. Çok güzel paslaştık.
Üç top, üç pas çok güzel evet.
Bakın tak. Tak.
Kaydık maydık ama olmadı.
Ve tak. Çok güzel ördük oraları. Şimdi maç iki iki. Hadi hocam bekle, bir gol daha bitirme. Neymar alamadık.
Bence de bitirme hocam.
Van Dijk. Helal oğlum. Şimdi Haaland. Dokun o topa Haaland. Ya bu nasıl bir baldır ya?
Bence de bitirme hocam. Hocam bitirme hocam. Üç geliyor. İşte bu. Hocam bitirme, bu maç bizim hakkımız. Öyle berabere bitemez hocam.
Tarihte böyle bir bal olabilir mi ya?
Vay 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 vay. Üç top yapıyoruz. Golümüzü atıyoruz. Haydi bakayım.
Nasıl faul şey orada offside olmuyor ya?
Allah Allah. Allah Allah.
Hocam bitirme. Hocam bitirme.
Allah Allah. Bak önüne düşmesin şu top artık bu adamın ya.
Hocam.
Vallahi başlarım ha.
Senin yüzünden oyun donuyor.
Ben, ben ne yaptım da <laughs> bağırınca mı oyun donuyor kardeş?
Bak. Wi-Fi yanıyor. Kesin Wi-Fi'desin.
Ben senden kaynaklı olduğunu düşünüyordum onu. Haydi kardeş, haydi kardeş.
No!
Şuradan vuruyor. <laughs> Gol geliyor. İşte bu. Ben Wi-Fi'de falan değilim kardeş. Dört geliyor gençler. Bitir. Hocam bitirme, bir tane daha atarız biz buradan.
Erdoğan'ın gitmesi her şeyi çökertti ya.
Bak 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 bak. Sırt sırta nasıl geliyorlar görüyor musun? Sanki bana Erdoğan olsa gol yemeyecekler bak. Hocam bitirme, bir gol daha atardık be.
Gençler iş ikinci maçta inanılmaz bir comeback deneyeceğiz ama imkansız değil. Haydi bakalım. Görmüş olduğunuz gibi ilk maçı dayı dört iki kazandı. Bakalım ikinci maçta neler yapacağız. Ve gençler ikinci maçımıza geçiyoruz.
Ya gene mi karlı hava ya?
Karlı bir hava var. Ee, skoru yukarıya veya kameramızın altına bir yere yazdık. Dayımız dört iki önde. Fark iki. Yani bizim bu maçı üç farkla kazanmamız gerekiyor. İmkansız değil. Haydi bakalım.
Aksaray'da gene kar yağıyordu gençler, o yüzden dolayı.
Evet pasımızı verdik. Mbappe geçmedi. Haaland alır onu. Erken gol bizi uçuracak. Erken gol bizi uçuracak. Hadi beyler alın topu dönün.
Ya nasıl oldu o ya?
Haaland bir. Kaldı fark iki. Bakın orada.
Salağa bak hele nereye atıyor? Bak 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 ya adamı nereye atıyorsun ya?
<laughs> Ve gençler bir sıfır öne geçiyoruz Erling Haaland. Haydi beyler üç sıfır.
Sıkıntı yok babuş. Sıkıntı yok babuş. Şuradan. Şöyle.
Van Dijk.
Şöyle.
Almıştı o topu Van Dijk.
Şöyle. İşte bu gol olduğu da gözükmüyor ama hemen karşılığı Ronaldo ile veriyoruz gençler. Ronaldo'nun karlardan ayağa kayıyor. Takla bile atamıyor. Koçum benim Ali Kemal'im be. Bir bir yapıyoruz bak bak bak. Of.
Bu nasıl bir defans hattıdır ya?
Of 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 of.
Bu nasıl bir defans hattıdır ya? Kocam kırmızı ver bitsin şu maç. Lan sen nasıl bir hakemsin?
<laughs>
Gençler Haaland dikkat. Şurayı gördük. Neymar indirdi şimdi Mbappe'ye ve Mbappe gidiyor. Mbappe, Mbappe hava yolları, Mbappe!
Vallahi top bir de gözükse iyi olacak ha.
iki bir öne geçiyoruz Kylian Mbappe. Haydi beyler gol yemeden atmamız lazım. Gol yemeden. dört iki ilk maç.
Abi kaç kişi depikliyor adamı, gene gidiyor namussuz ya.
Ve Mbappe. Orada bir de hızımı kestin kayarak.
Diyorum ya işte kaç kişi depikliyor.
Haydi beyler. Neymar ye oğlum orayı. Spinazzola senin o top çok güzel döndü Spinazzola. Haaland kaçtım diyor. Ah be Haaland. Bir güzel kaç be.
Şuradan hadi Reyna.
Haydi Van Dijk.
Şöyle kardeş. Oy çok güzel. Haydi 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 haydi. Şuradan vuruyoruz. Ah be!
Oo!
Kaleci nasıl aldı onu?
Oy! Kaleciye çarpıp yine gol oluyordu var ya.
Şuradan vururuz.
Oh, gol sandım.
Yemin ediyorum bu ne gözükmüyor ki kardeş. <laughs> Kardan gözükmüyor.
<laughs> Haydi McGregor.
Hocam tatil et maçı, tatil.
Ronaldo, Ronaldo. Van Dijk ye oğlum onu.
Şuradan vuruyoruz.
Ronaldo'nun olduğu tarafın stoper George.
<laughs>
Vallahi billahi ya.
iki iki yapıyoruz durumu gençler.
Şuna bak ya.
Görmesek de Ronaldo şuradan bap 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 bap. Van Dijk'mış. Van Dijk kim lan? Ağzını kırarım Van Dijk'ının, Van Dijk'ın.
Van Dijk soldan hep sahaya yardıma gelmeye çalışıyor gençler. Ne yapsın adam?
Şuradan alırız. Çok güzel hocam ya.
Hocam ver kartını.
Hocam hiçbir şey yok orada ya.
Bak sen bu Erdoğan'dan ne istiyorsun?
<laughs> Erdoğan sakatlanıyor gençler gene.
Yiyin oraları.
Şuradan geliyor hocam.
Evet.
Oo hocam ne yapıyor ya?
Ya hocam Allah'ını seversen ya.
Hocam birebir de hakem ne yapıyor kaleci? Ağzını burnunu kırdı kalecinin ya.
Aldık topu kendini yere atıyor ya.
<laughs> Hocam kaleciye dokunulmaz bile, bu adam ne yapıyor kaleciyle ya?
Topu aldık kendini yere atıyor ya. Hadi McGregor. Gönderiyor şimdi Mbappe. Bu nasıl bir kaleciymiş abi. Bizde o. Pasımızı verdik. Mbappe.
Şuradan alırız.
Hocam.
Şuradan vur artık bir ya.
Aldık onu.
Bir defolsun gitsin şu top.
Ronaldo. Mbappe. Mbappe.
Ya top gitmiyor ya. Çıkmıyor abi, vuruyorum vuruyorum gitmiyor ya. Allah Allah.
Şimdi iki gol atmıştım ya.
Yeminle ya, bu nedir ya?
Gençler dört iki olmuştu. Bunlar kaçmaz ya. Hadi böyle hadi yiyin onları. Çok güzel. Şimdi pasımızı verdik.
Hocam bir şey yok sende ya.
Kırmızı. İşte bu kırmızı geldi gençler. Dakikalar yetmiş.
Solanke zaten defol git, seni hiç sevmiyordum Solanke.
Solanke. Ronaldo, Mbappe. At oğlum bir çalım.
Şuradan alırız.
Ronaldo. Bomboş önün. Yürü Ronaldo. Vur sakince ve golasso.
Abi adamın önü komple boş. Kimse gelmiyor ya.
üç iki oldu. Fark bire indi. Haydi Şaplak City, tarihi geri dönüş.
Şuna bak. Abi önünden bakıyorlar ya.
E kardeş kaydın orada.
Tamam da kaç tane adam var ya.
Boşaldı alan.
Mal gibi bakıyorlar ya.
Haydi beyler, kırmızı kart da gördüler. Her şey bize göre.
Çok güzel.
Allah. Hiçbir şey yok.
Oo, hocam!
Hiçbir şey yok.
Hocam kırıldı ayaklarım hocam.
Topun yönünü değiştiriyorum hocam. Hiçbir şey yok ki.
Hocam ayaklarım kırıldı hocam.
Ya hiçbir şey yok ya.
Ya öyle bir şey olamaz ya.
Hiçbir şey yok. Dayı bunu atarsa bitti gençler. Dayı bunu atarsa bitti.
Oha!
Oha. Beyni patladı oyuncumun. Messi. Haydi arkadaşlar. Aa!
<laughs>
Ha, Messi'nin de ayağı kırıldı.
Messi de sakatlanıyor. Hadi kardeş, hadi kardeş. Hocam bitir hocam.
Hocam bitirme.
Bitir hocam.
Uzatmalara götüreceğiz hocam. Bitirme.
Hocam bitirsene hocam. Allah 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 Allah.
Hocam.
Şuradan vuruyoruz. Şuradan alıyoruz.
Ve bitti be, bir farkla be.
İşte bu. <laughs> İşte bu abi. Çok uğraştık, çırpındık. Yani karlı hava olmasa sekiz on tane atacağız gençler. Çok kötüydü. Göremedik hiçbir şey doğru düzgün. Ama ilk maç dört iki, ikinci maç üç iki kazanıyoruz.
dört iki. Dayım, dayımız bir farkla kazanıyor gençler.
Çok güzel oldu.
O ilk maçı dört iki kazandı. Biz üç iki kazandığımız için bir gol avarajla günün...
Sen kazanmadın, ikisini de ben kazandım kardeş.
İşte sen dört iki kaz... Kardeş baksana.
He burada sen mi kazandın kardeş?
<laughs> Bir gol atsaydım uzatmalara gidiyorduk.
He doğru diyorsun vallahi, dört iki dört iki oluyor da.
yüz tane kaçırdım. Olsa ben niye öyle heyecanlı heyecanlı bastırayım? Gençler ilk maçı dayı dört iki kazandı. Biz dört iki yapamadık. üç iki kazandığımız için dayı bir golle günün kazananı oldu.
İşte biz kazandık evet.
Helal olsun diyoruz dayıya.
Güzel de elimize sağlık. Güzel maçtı ikisi de.
Bu maçta atabilirdik. Çok kaçırdıklarımız oldu. Buraya koyduğumuz videoyu izleyin.
Şurası.
Yorumlara yazın. Gelecek bölüm hangi dünya star kaleci gelsin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz man.
Görüşürüz.